Sin, Kızılviran, Rengül, Cevizdere'ye kadar uzanan bu hat boyunca geçmiş yıllardan bugüne kadar büyük badireler atlatmış. Osmanlı'da sel seferleri döneminde 37-38'de Kırım'ın yaşandığı yerlerden bir tanesi. Hemen arkamızda gördük, demin köylü dostlarımızla da konuşuyorduk. Dedelerinin burada yakıldıklarını söylemişlerdi. Öncelikle en başta onlar olmak üzere yitirdiklerimiz, demokrasi yoluna yitirdiklerimiz adına sizleri bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum. Anılar önünde saygıyla eğiliyoruz. Değerli dostlar, festival bugün için 25 yılda özellikle 94-95'te bölgede yaşanan düşük yoğunluklu çatışma ortamının yarattığı köy boşaltmalarından sonra sermayenin buraya karşı bir saldırısı oldu. Ağır ve ekolojik sorunlarla karşı karşıyayız. Bir tarafta Yukarı Fırat Havzası diye planlanan Munzur'daki baraj ve hidroelektrik santral projeleri, bir tarafta yeraltı varlıklarının değerli olması ve onların sermayenin açgözlü bir şekilde saldırıyor olma, madencilik faaliyetlerinin hızla hayata geçirilme çabası var. Bir diğer tarafta bugünlerde yaşıyoruz, iklim krizi yaşıyoruz. Sularımızı ticarileştirmek istiyorlar. Dere ıslahlarıyla hemen en yakın örnek Havaçordu. Orayı dere ıslah edeceğiz dediler ama esasında burada yapılan tarıma verilecek olan suyun ticarileşmesidir. Bu da bir tehlike olarak karşımıza duruyor. Yani büyük bir endüstriyel tehlike var. Diğeri de hepiniz de biliyorsunuz, tanıksınız. Bu köy daha büyük tanık. 94'te ilk yakılan köylerden bir tanesi. Boşaltılan köylere sürgüne gönderilen insanlar var. Onlarla tekrar bugün buralarda görüştük. Her askeri operasyondan sonra ormanlarımız yakıldı. Yani intikam alırcasına Anadolu'nun en önemli ormanlarının bu bölgemizde ama hiçbir zaman onun kıymeti ve değerini bilmediler. Yani onlar bizim için ağaçla kütük arasındaki fark bellidir ama onlar her gördüğü ağacı da düşman gördüler. Yani savaşta doğayı bile bir savaş aracı olarak kullandılar. Bu da bizim için bir tehlike.
Bulunduğumuz bölge Ovacık'ın en yüksek bölgelerinden biri, Merko. Bir haliyle barajlarla ilgili bu toplumun verdiği çok uzun mücadele sonucu büyük bir oranda geriletilmiş, en azından şu anda durdurulmuş olması. Ama barajlardan daha büyük tehlikenin de toprakların çok uzun süre zehirlenip bir daha temizlenmeme riski aslında. Biz bugün yaşayabiliyoruz ve bugün yerin üstü yerin altından daha kıymetli olarak bizim ihtiyaçlarımıza cevap veriyor.
Bir düşünün mesela bu topraklarda bu suyun, bu güzel doğanın kirlenmesi sonucu acaba kaç bin yılda ya da kaç milyon yılda tekrar eski koşullara dönecek? Buradaki insanları mülklerinden ederek, kimini de satın almaya çalışarak, sadece para gücüyle 3-5 tane rantiyeci ve şantiyecinin emrine sunarak nereye kadar bir vatan kavramını destekleyebiliriz ki? Topraklarını savunmak, toprakların temiz kalması için mücadele etmek, günlük hayatta yediğimiz, içtiğimiz ekmek su gibi olmalı. Bunun için hiçbir kimsenin görevi yok. Hepimizin görevi var. Bir kişi tek başına görevli değil. Benim sizden hep ricam, ta 15 yıldır sizler adına söz söylemeye başladığım ilk günden bugüne hep dediğim şey şudur ki, her mücadele başladığında her birimiz birey olarak kendimize görev edinelim. O mücadele safların olduğu yerde duralım. Orada durursak mutlaka mutlaka tüm saldırıları gerileteceğiz. Bugün burada mutlaka olacağız. Hepinize saygılar, selamlar, hürmet ederim.
Teşekkür ederiz başkanımıza. Forumumuz, alkışlarımızla, zılgıtlarımızla Akbelen'e bir selam gönderelim. Diren Akbelen, Dersim sizinle. Diren
Akbelen, Dersim sizinle. Diren Akbelen, Dersim sizinle.
Bizler bu topraklar üzerinde yaşayan bütün canlıların yaşam hakkını savunuyoruz. Bütün sosyalistler, bütün devrimciler, komünistler, yurtseverler, demokratlar, vicdanı olan herkes yaşamın her alanında yaşamın hakkını savunur. Yani yaşam hakkını savunur. Ondan kaynaklıdır ki Cudi'deki yangına karşı çıkıyor. Ondan kaynaklıdır ki Akbelen'den Kaz Dağları'ndaki yaşama sahip çıkıyor. Ondan kaynaklıdır ki bugün Dersim'in dört bir yanını madenlerle özel şirketlerin o tekelleşip büyük tekellerin eline vermeye çalışanlara karşı mücadele ediyor. Onun içindir ki hepimiz burada toplanıyoruz, bağırıyoruz, ne bileyim ağlıyoruz, karşı çıkıyoruz. Biz bunu biliyoruz. Onlar bu toprakları gördükçe, bu yeşilliği, bu dağı, bu taşı, bu suyu gördükçe bir avuç kişinin bu burayla ilgili plan ve programını biliyoruz. Ama biz de onlar da bunu iyi bilmesi lazım ki burada bu demokratların, vicdanların, insanların, kadınların, bütün insanların, insanlığın, tüm demokrasi kuvvetlerinin burada olduğunu hissettiklerinde o kaygıları, korkuların büyüyeceğini de biliyorlar. İyi bilsinler ki biz bu toprakları kimseye teslim etmeyeceğiz. İyi bilsinler ki dünyadaki bütün yaşam alanlarını onlara bırakmayacağız. Ya azınlığın elinde alacağız iktidarı, çoğunluğun yönettiği bir dünyaya doğru evrilteceğiz. Ya olanakları bütün halkın çıkarlarına ve bütün halkın ihtiyaçları doğrultusunda kullanacağız. Ya da 5-10 tane insana peşkeş çekileceğiz. Bizim sözümüz net. Biz bütün olanakları tüm ezilenlerin, emekçilerin, bütün olanakları bütün emekçilerin, bütün insanların ortak, eşit bir şekilde yararlanacak bir dünya için mücadele ediyoruz. Ondan kaynaklıdır bu topraklar üzerinde yaşasın sosyalizm diyorum.
Sınıflar mücadelesi her alanda sürüyor. Burada da ülke topraklarını talana açan bir iktidara karşı halklar olarak mücadele ediyoruz. Sevgili Cemalettin Küçük'e yine burada rastladım. Çevre mücadelesinin en önemli aktivistlerinden. Rio Tinto burada da karşımıza çıktı. Uluslararası şirketler. Cumhurbaşkanlığı, geçmiş dönemde Başbakanlık doğrudan kendisine bağlı olarak binlerce maden arama ruhsatları verdi. Kaz Dağları'ndan Karadeniz'e, Anadolu'dan Kürt coğrafyasına her alanda aslında altın madeninden işte Akbelen'de olduğu gibi kömür madenine, talana, ranta, yağmaya açık bir alan. Bu ülkeyi yönetenler anti-emperyalist olduklarını söylüyorlar ama bir yandan emperyalist güçlere parsel parsel bu ülkenin topraklarını yağmalatıyorlar. Çok açık verdikleri ruhsatlarla.
Ben Pırlın Ekoloji Kolektifinden İlayda Eroğlu, bir öğrenci olarak buradayım. Beni davet ettiğiniz için de teşekkür ederim. Burada tüm yaşananlar ve yaşanma ihtimali için mücadele edenler olarak söz hakkı aldık. Burada toprağın, suyun, dilin, mezhebin, kültürün, halk sağlığının, işçi sağlığının mücadelesi için buradayız. Bu mücadeleyi Akbelen'de şu an devam ettiriyoruz. 700 gündür, 700 küsür gündür yaşamı savunanlar Akbelen'de yaşam doğa nöbetindeler. Onlara burada direnişçileri, diren geçleri için, kutlu mücadele için teşekkür ederim ve burada yanlarında olduğumuzu belirtmek isteriz. Akbelen'de sermaye ve sermaye savunucusu devlete karşı, iktidara karşı arkadaşlar mücadele vermekte. Bu mücadeleyi verdikleri için gözaltına alınmakta, şiddet görmekte, biber gazları yemekteler. Biz ise şu an Kürdistan sahasında sermaye, sermaye savunucusu aynı zamanda da faşist bir iktidara karşı mücadele vermekteyiz. Bunun farkındalığıyla mücadele vermeye davet ediyorum herkesi. Bu sahanın koşullarını lütfen göz ardı etmeyelim. Burası zamanında yakılan, boşaltılan köylerden biri. Biz buraya tekrar kolay şekilde değil, yine direnerek kazandık bu köyü. Şu an gördüğümüz, buradan görünen bir madene karşı mücadele vermekteyiz. Hiç uzakta değil. Yaşamımızın, yaşam merkezimizin tam odağında. Suyumuza 1 kilometre bile değildir uzaklığı. Bu kadar yaşamın ortasında bizleri önemsemeyen, suyumuzu önemsemeyen açgözlü sermaye, faşist iktidara karşı mücadele vermekteyiz. Bu mücadeleyi sendikalar, meslek odaları ve partiler yönetmekte. Ama en önemlisi köylüler ve yerel yönetmelidir bu mücadeleyi. O yüzden köylülere, Dersim halkına sesleniyorum. Lütfen bu mücadelenin önderi olun. Sizlere ihtiyacımız var. Geleceğimizi, yaşamı savunanlar olarak düşlediğimiz yeni yaşam için mücadele etmeliyiz. Mücadelemiz daim olsun.
Katkınız için çok teşekkür ederiz.
Benim gibi dünyanın birçok yerinde Alevi, Dersimli olmayan ve çevre için, doğa için çaba gösteren binlerce insan var. Doğa kendi için söz hakkı isteyemiyor. Bir lobisi yok. Onun için para toplanılıp bizler için bunu yap demiyorlar. Doğa sadece bizim gibi duyarlı, doğa için çaba gösteren insanların sayesinde ayakta kalabiliyor. Ve eğer anamıza, bizi bu kadar besleyen, nefesiyle, suyuyla, toprağıyla bize can veren doğaya bizler sahip kalmazsak, bizler sahip çıkmazsak elbette paraya, güce sahip olanlar onu talan etmek için böyle yerleri, böyle güzel doğaları yok etmek için ellerinden geleni yapacaklar.
Bizim bugün burada bulunmamızın sebebi esas olarak bugün doğamıza, Dersim coğrafyasına ve genel olarak tüm Türkiye coğrafyasına karşı bir talan politikası yürüten kapitalist sistemin ve bunun yürütücüleri olan iktidarlara ve anlayışlara karşı buradan güçlü bir ses vermek adına bugün buradayız. Dersim coğrafyası biliyoruz, özellikle son 15 yılda kapitalist sistemin coğrafyamızın, yaşam alanlarımızı yok etmeye dönük politikalarına karşı verilen toplumsal ve hukuksal mücadelenin en iyi örneklerinden biridir aslında Dersim coğrafyası. Yani verdiğimiz hukuksal ve toplumsal mücadeleler sonucu bugün Pülümür ve Ovacık vadilerinin baraj altında kalmasına engel olduk. Yani bu aslında Dersim halkının direncinin ve mücadele geleneğinin de bir göstergesi. Yani bu açıdan Dersim'de bulunmaktan ve bu mücadeleyi yürütmekten dolayı hakikaten çok onur duyduğumuzu ve gurur duyduğumuzu buradan ifade etmek istiyoruz.
94'lerde bu köylerin yakılmasıyla, bu ormanların yakılmasıyla, insanlarımızın eşyalarını almadan buraları terk etmesiyle gördüğümüz o yasaklara biz tanıklık etmiştik ama bu yüz yaşadığımız bu günlerde Grup İsyan Ateşi, Grup Yorum ve Ermeni grubu bu ilin sınırları içine alınmayan zihniyeti de buradan Munzur Çevre Derneği olarak bizler kınıyoruz. O zulümden biz büyük şehirlere gidip ama yıllar sonra bu hardu devresine bizler geri döndük. Çünkü toprak kutsaldır. Bu topraklarda bizim ölülerimiz vardır. Bu topraklarda bizim geçmişimiz vardır. Bu toprakların yollarında, dağlarında bizlere geçmişte mücadele eden ve onların seslerini duyar gibi onların izleri vardır. Biz bu topraklara sahip çıkmak için hepimiz yan yana direneceğiz. Kol kola gireceğiz. Yoksa bunun başka yolu yoktur. Bugün Akbelen'de dostlarımız 2 senedir tuttukları nöbette saldırıya uğrayıp direniyorlar. Biz 85 yaşında o direnen bastonuyla gelen o kadın teyzelerimizin, analarımızın şahsında oradaki direnişi selamlıyoruz.
Biz Cudi'de yanan ormana da ses çıkarmalıyız. Akbelen'e de İkizdere'ye de. Çünkü biz lokal direnişleri genel direnişlere çevirmeliyiz. Cudi'de yanan ağaç yandığı zaman bizlerimizin yüreği yanıyorsa İkizdere'deki taş ocağından tahrip olan doğa için de bizim yüreklerimiz yanmalı.
Buraya çeşitli üniversitelerden akademik ünvanlarla ya da diplomalarla gelmiş mühendisler her türlü önlemleri alabilir. Burada madencilik faaliyetlerini yürütebileceklerini ve bunun aslında bir ihtiyaç olduğu palavrasını size anlatmaya çalışabilirler. Bunun için bir tek şey, dünyada şu anda yılda 3000 ton altın üretiliyor. Bunun sadece %1'i zorunlu kullanım alanıdır. Yani bir yıl ürettiğimiz 100 yıl bize yetecek seviyededir. Şimdiye kadar birikmiş olan altın on binlerce yıl bize yetecek seviyededir. Size şunu da söyleyebilirler. Bu kadar karşı çıkıyorsanız neden altın takıyorsunuz? Sizin takabileceğiniz kadar da altın var. Ama mesele şudur, onu spekülatif aracı olarak görüp bir emtia olarak Londra Metal Borsası'nda yani kumar olarak gösterip yer altındaki mineraller üzerinden değer biçip bizi çatışmaya sürükleyip onun da değerini buradaki yer altında yaratmaya çalışan, yani burayla kumar oynamaya çalışıyorlar. Biz bu kumarı onlara oynatmayacağız. Eğer bu kumarı oynarlarsa emtia fiyatlarının değerlerini değerlendirip çeşitli kumarlarla ona değer biçip yerin altına dokunduklarında işte şurada görmüş olduğumuz suyu belki de içemeyeceğiz. Kuruyacak. Belki Hozat'taki kuruyacak.
Dersim'in özellikle Ovacık ve Pülümür bölgesinde ve diğer ilçelerde, en çok Ovacık ve Pülümür'de maden şirketlerinin yağması var. İksor Vadisi'nde de öyle, Mercan'da da öyle, burada da öyle. Buradan ta Geyiksu'ya kadar bir hat altın rezerviyle ilgili şirketlerin göz diktiği bir yer. Ama asıl mücadele öznesi burası. Köylerimiz başta olmak üzere burası. Dolayısıyla bu etkinliklerden önce köylerimizin, ben her zaman her yerde söylüyorum. Baro başkanı olarak da söyledik. Şu suyun üstündeki söğüt ağacı tescillenirse bir anıt söğüt olarak buraya o şirket girmeyebilir. Ziyaretgahlarımızda o asırlık çınarlar, ağaçlar tescillenirse bu şirketler girmeyebilir. Mezarlarımıza bir önce söyledi, sahip çıkmalıyız. Ağaçlarımıza sahip çıkmalıyız, suyumuza sahip çıkmalıyız. Ama yüzümüzü buraya her gün, her ay dönmeliyiz. Sadece festivallerde değil.
Götür. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Hep birlikte. Güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek.